Selamlar. İlçe dibinde araziler bulmaya, sizleri illerinin zengin adayı yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Burası Isparta'nın Gelendost ilçe merkezi arkadaşlar. Arazi hemen buraya çok yakın, yaklaşık 2 kilometre mesafede. O kadar çok yerleşim var ki arkadaşlar, yerleşimlerin büyüklüğünü görüyorsunuz. Ve yine arkadaşlar az ileride Yakaköy bulunuyor. Burada arkadaşlar arazimiz hemen dibinde sayılır burada. Yakaköy'e yaklaşık 1 kilometre mesafede, imara 1 kilometre mesafede, 3 dönüme yakın. Aynı zamanda arazimiz Eğirdir Gölü'de manzaralı. Isparta Gelendost Yaka'da ada 161 parsel 34 2756 metrekare tek tapu 3 dönüme yakın. Hemen aşağıda arkadaşlar yerleşimler başlıyor yaklaşık 900 metre mesafede ve bakın o kadar çok yerleşim var ki arkadaşlar. Yani ne ararsanız var. Burası ilçe merkezimiz. İlçe merkezinde üniversitesinden soğuk hava deposuna ne ararsanız bulunuyor. Arazimiz yerleşimlere ilçeye sadece 2,5 kilometre mesafede, imara 1 kilometre mesafede 3 dönüm alan hayrını görsün.